Geçtiğimiz günlerde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, koronavirüsle mücadele eşgüdümü toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan ihtiyaç sahibi ailelere yapılacak nakdi yardımlar için ilave 2 milyar liralık kaynak aktarımının detaylarını paylaşmıştı. 1000 TL yardımı kimlere verileceği TC kimlik sorgusu ile bakılacak. 1000 TL'lik sosyal yardımı alıp alamayacağınızı öğrenmek için izlemiş olduğunuz videonun altında 1000 TL yardım TC sorgusu. Buradaki linke tıklıyoruz. Gelen sayfayı bekliyoruz. Devam ettirdikten sonra açılan pencerede 1000 TL'lik sosyal yardım kimler verilecek en baştakini açıyoruz ve en altta 1000 TL'lik sosyal yardım TC kimlik sorgusu yazan yere tıkladıktan sonra E-Devletimize olan bağlantı linki açılıyor. Buradan da kimliğimizi şimdi doğrulamamız gerekiyor. Onu diyeceğiz. Ben hemen TC kimlik numaramı bilgilerimi gireyim. Şifremi girdikten sonra ben ihtiyaç sahibi olmadığım için sosyal yardım bilginiz bulunamamıştır diyor. Eğer sizin başvurunuz varsa daha önce ve normal yardım alıyorsanız vakıftan, burada siz de 1000 TL yardım hak kazandığınızla alakalı bilgi alabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu da beğenmeyi de unutmayınız.